Evet arkadaşlar, PUBG Mobile'dayız. Yeni modu deniyoruz. Bakalım nasıl bir mod çıkacak. Nasıl bir mod çıkacak?
PUBG Mobile.
Oğlum ben bu hayvanı göremedim daha. He.
I made the top 3 just now.
He, he, he. Ne vuruyorsun oğlum? Hayırdır? Bak şimdi grafikleri boş ver. Bütün özelleştirden şu buton yok mu? Şunu şuraya alacağız. Bunu %100 kullanacağız çünkü buraya alacağız. Şu hayvancağızı
We will be taking off soon. Let's fight together.
konum gerekiyor. Şuraya alayım. Bir dakika. Ya bir şey yapıyorduk burada biz ya. Heh. Şuraya alayım. Şunu bir yukarı al. Şuraya al. Heh. Çok şey var ya. Ama artık kafam karışıyor. Tavuk çık. Araç güzel araç. Heh. Kömür var. Sabun var. Kayak var. Bekleyiz. Şunları şöyle sağ tarafa alacağız. Bak dur. Sıkma olsun bunlar. Şöyle. Savunma vuruşu. Şu şöyle, şu da şöyle olsun. Haydi. Geyik mi var? Normal, hayır. Bu da normal zaten, bu da normal. Yarın mı oynuyor ya? Heh. Şu da şöyle olsun. İlk in kaydet. Tamam, daha yeter. Oha, biz ne ara buraya geldik? Ha, ben oyun oynuyorum. Keşke bakmamışım. Çok güzel, çok güzel. Bu ne?
Hoş ama paraşütü. Oo, aga burayı böyle mi yapmışlar? Bence mükemmel olmuş bura bu arada. Bura adamın dibi olmuş. Şu an burayı çok sevdim. Allah size bir şey bırakmam ki ben burada. O bana bırakmadı. Senin yapacağın şey. Oğlum bunun şeyi daha iyiymiş lan. Loot'u iyi, M4 çıktı. Oha, kaç M4 çıktı buradan? Çüş. M4 kredisine girmiş olabiliriz. Vallahi bu ne lan? Yine M4. M7 çıktı ya Rabbi çok şükür. Vallahi M4 sandım. Oğlum ben buradan size 3x sprey atar mıyım? Atamam. Dener miyim? Denerim ama. Yok, kullanamadım. Şunun yukarısına çıkacağım ki vurayım adamı. Şuradan çıkarıyor galiba. Şuradan mı? İşten mi? Bulamadık ki, nasıl yukarı çıkacağız? Bu da bir şey midir? Bu ne? Ağaç ağaçla ilgili şeyler değil. Korkuyorum bu ağaçları açabiliyoruz. Oo, aga. Silahlar mükemmel.
Help!
Şu kanadı da bulaydım ya. Kendimi uçardım.
Please recall me.
Bence M24 iyi olur bir tane. Bir 30 mermi de alayım mı? Tamamdır. Bir daha var daha burada.
Aga 7.62 yerine şunu atsam. Şunu atacağım. Şunu at, şunu at. Bir arkadaş daha vardı burada ama.
Please recall me. Got it.
Buraya at. Oğlum TikToker var lan. Oğlum burada biri daha vardı ama. Hah. Şunu da bulduk ya, çok iyi oldu. Aldım mı lan ben onu? Aldım. Nereden kullanıyor onu? Ha, buradan kullanıyoruz biz. Bundan bu haritada zaten bir tane var diyor.
Please recall me. Got it.
Neden atmadım bunu? Atmak istiyorum. Ne böyle oyuncu kullanak var yine. 3. Bir şey diyeyim mi? Pusucular için oyun öyle bir şey yapmış ki. Demiş ki kardeş gel pus. Açık açık söylemiş, demiş gel burada pus.
I'm recalling a teammate.
Şöyle. <laughs> Demiş gel burada pus.
Thanks.
Bak bu bir yandan koşusun da bak 300. Şurada ne var? Kutu varsa kutuyu açarım. 3x 3x var. Neyse buradan gidebiliriz artık. Uç lan uç. O ne, motor mu? Motorlar 2 liradan sanıyorum. Kanatlarım gidecek.
Bunu buradan çek çıkarmam gerekiyor. Bütün özelleştir. Şunu şöyle. Şu arkan olacak. Heh. Bizim 3 numara bence o ağaca gitmeye çalıştı. Oha. Oyuna %100 bir daha güncelleme gelir ama bu güncelleme biraz sıkıntılar var belli. Şimdi bunun burada olması da sıkıntı aslında. Çünkü her dakika hareket ediyor mu yani, bunu diyebilir elim. Şurayı midir aslında? Şuradan bir gitsem. İyidir iyidir. Buraya alacağım. <laughs> Oyunu.
Help!
<laughs> Of. Ama güzel gözüküyor ama. <laughs> Kaç kaç beğendim ben bunu, sevdim bak. Bu güzel, ben bu kalsın. Oo, adamlar kesiyor mu? Buradan böyle yapar. Böyle bize sıkar. Judy mi?
Benim karşıya geçmem lazım ya. Tekne vardı galiba burada ya. Uçmuyor. Uçu bitiyor, uçmuyor. Tutun. Şuraya çekeceğim. Saksonun tam altına. Koş lan. Zıpla. Alaka gidiyoruz, alana kadar gireceğiz biz bunu. Bu bizi alana kadar götürür bu arada. Yerlesen daha iyice daha güzel. Işık full. Ya bu ağacı çözemedim. Bilmiyorum nedir ne değil. Anlamadım ya. Koşmaktan iyidir ona binmek kardeş. Hop. Oyunu sanki boğmuşlar gibi. Yoksa bana mı öyle geliyor? Bir boğunluk var sanki ya. Ufak bir karaltırma gelmiş karartma. Ne?
Help!
Arkadaşlar internet gitti de kusura bakmayın.
Yardım! Yardım!
Hayır.
Yardım!
<laughs> Oğlum Skull. Oo, bir dakika, ben Skull'a giderim. Ben merak ettim.
Yardım.
O kırmızı şeyi zaten merak ediyordum. Geber. En sevdiğim.
Yardım.
Sus mu ki?
Please recall me. Got it.
Neyse, kurtarmayı da oradan. <laughs> Döndü döndü döndü. İki teker araba sürüyoruz lan, bu ne? Ben geldim. Hoş gelmişim.
I'm recalling a teammate.
<laughs> Geri atladı.
Teşekkürler.
Oğlum arabamı çalma. Şş, şş, arabamı çalma.
Thanks.
Şş, arabamı çalma. Ne bu şey, tamam.
Teşekkürler. Watch out. Help.
Groza mı?
Watch out. Watch out.
Biliyordum böyle bir şey olacağını. <laughs> Aga erkekliğin %100'ü kaçmaktır. <laughs>
Please recall me. Got it.
Çıkamıyoruz ki. Bir sıkışları var. Üf, o Groza'yla hayvan gibi sıkıyormuş la. Evet.
Awesome. Thanks. I'm recalling a teammate. Thanks.
Geldim bir de adamı vurdum ya la. <laughs> Bir aldım ki. Mermim çok aga, bas bas. Oh, TikTok vurdu ya. Üf, çok hoş oldu. O hayvan gibi oynuyordu. Onu uzaktan %100 uzaktan vurdu bak ha. Yakından vurma ihtimali yok. Uzaktan %100 vurmuştur. Uç.
Watch out.
Bize ne oğlum? Lan to stadyum. Sana ne yapmışlar lan?
Kıyamam sana. <laughs> Ben alana gitmem lazım canolar, kusura bakmayın, yoksa oynardık biraz sizde de. İşte alana girmem lazım acilen, biliyor musunuz? <laughs> Savaşa bak sen. Üstürek. Savaşmış savaş diyorum ben de. Ne savaşı, savaş savaş. Alana direkt diyormuş. Bir de ortaları almış. Vallahi helal olsun, biz daha yapamayız öyle şeyler. Adamlar hayvan gibi vuruyor. İnsan gibi vurmuyorlar ki. Vallahi bak böyle olmaz. <laughs> Ayıptır yaptığınız. Biraz insanca davranın canlar. Mazotrin bitti, mazotrin. Tren geliyor. Çıf çıf. Bizim adama kayıt çıkarım mazotrin. Oha, önünde bitti mazot. Çüş. Ne? Bu ne lan? Kaç bu belli bu bak. Ne? Vurma lan. Bak ayıp ediyorsun ha. Bak konuşabiliriz. Yok diyor. <laughs> Canım.
Help!
Uç aga uç. Bir de uç. Tamam iyi yeter. Ye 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 çıkamadım. Burada market vardı, 6 milyonu aşağı alayım.
Marked a location.
Çikolata alayım.
Marked a location.
Kırışın yak lan siz. Uç. Bir de uç. Uçamıyorsun. Ne? Son alanda kullanamıyor. Saçmalık. O ağaçtan çıktı arkadaşlar bu. %100. Drop gelmiş lan. Gel ben seni uçurayım. Bebeğim. Kuramıyorsun.
Oğlum ben ne hoş uçuyordum, kaçıyordum. Geri gidin lan. Abi ben şaka yapmıştım. Aha balık atıyorlar. Oh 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 oh.
Help!
Sen nasıl bir botsun ya Seroş?
Yardım!
Ne yardım? Ben size orada nasıl yardım edeyim?
Watch out!
Evet, yere git.
Yardım! Yardım!
Kodumun adamı, neredesin ya sen? Nereden sıkıyor bana? Ne oluyor lan? Şerrolar. Ya siz nereden sıkıyorsunuz kardeşim? Yemin ediyorum nasıl bir botsun ya sen? Harbi bot ha. Neyse arkadaşlar. Beşinci olduk, bereket versin. Geçmiş uzanmış Allah'ın botu. Oynamayı bilmiyor. Sen boş da oradan beni kurtar, beni kurtar. Seni nasıl kurtarayım ben? <laughs> Beğenip yorum atmayı unutmayalım. Teşekkür ettik.